İşletmemizde bakım süreçleri aslında iki ayrı koldan işliyor. Birincisi iç bakım dediğimiz, yani kendi ekiplerimizle yaptığımız bakımlar. İç bakımlarda kendi ekiplerimizle periyotları belirlenmiş olan aralıklarda bakımlarımız gerçekleştirilir. Bunlar bir tutanak altına alınaraktan dosyalanır. Dış bakım dediğimiz ikinci prosedürümüz var. Bunda da dış bakım desteği aldığımız yetkili servisler mevcuttur. Bu firmalarla sözleşme dönemlerimiz, bakım tarihleri bizim bir Excel dosyamızda listelenmiştir. Bu Excel üzerinden bakım tarihleri takip edilerekten firmalarla randevulaşılır ve kendi ekibimizden bir arkadaşımızın refakatinde bakımlarımız gerçekleştirilir. Bakım süreçlerinde bizim zorlandığımız süreç aslında bakımın yapım aşaması değil. Çünkü bakımla ilgili randevulaşma yapılır ve ilgili firma gelir, bakımını yapar. Bu arada arızalı, yıpranmış parçaları tespit eder. Bunların değişim süreci başlar. Bizim sıkıntımız da bu noktada başlıyor. Özellikle içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde yedek parça temini, bunların tamir edilmesi veya atölyeye alınan parçaların veya ekipmanın gelişi bizde ciddi sıkıntılara neden olmaktadır. İçinde bulunduğumuz süreçte 2-3 ayı bulan ekipmanın geri gelişinin sürdüğü dönemlerimiz olmuştur. Aslında dijitalleşen bir dünyada eksik kalan bir yanımız da tamamlanmış oluyor. Şu anda takip ettiğimiz basit bir Excel dosyası. Onun dışında da sürekli kişilerin takibine kalmış bakım tarihini takip etmek, randevulaşmak, tespit edilen arızalı ve eksik, yıpranmış parçanın değişimi hep kişilerin takibinde kalıyor. Bunun elektronik ortama taşınıp sürekli gözümüzün önünde olması bizim bu konulardaki atlamalarımızın önüne geçecektir. Dijital bakım süreçlerinde öncelikle dediğim gibi takibi kolaylaşacak ve bizim bakımını yapacağımız hem ekipmanın tarihini daha çabuk tespit etmiş olacağız, zaman atlaması olmayacak. Ayrıca ekipmanlarda arıza, tamir, bakıma giden parçalar da zamanda geleceğini düşünüyoruz. Bunun dışında bizim en büyük eksikliğimiz bizim ekipmanlarla ilgili bir envanter kaydımız pek bulunmamakta. Ayrıca ekipmanların geçmişini gösteren kayıtlarımız da yok. Bunların hemen hemen hepsi bakım formlarında, dosyalarda yer almaktadır. Bu formlara biz ulaşırken dosya karıştırmak zorunda kalıyoruz. Açıkçası da bu süreç düzgün takip edilememekte. Bu dijital ortama alınan bütün ekipmanlarla ilgili bilgiler kolay ulaşacağımız için de bir nevi ekipmanın geçmişine bakaraktan gelecekle ilgili planlamalar yapıp bir takım arızalar oluşmadan daha ucuz maliyetlerle veya bekleme olmaksızın, işte aksama olmaksızın Daha ucuz maliyetlerle önlemlerimizi alacağız. Bunun dışında bu platformu sadece biz kullanmayacağız. Hizmet aldığımız firmalar da kullanacak. Bu süreçte de karşılıklı iletişimimiz de kolaylaşacak. Hangi ekipmandan niçin bahsettiğimizi öğreneceğiz. Ekipmanların performans farklılıklarını da rahatlıkla göreceğiz. Aynı cins ekipmanın biri hiç arıza vermemişken diğeri sık sık arıza veriyorsa onun üzerine fokuslanmamız daha da artacak. Bunun dışında da ekipmanların performansındaki gidişatı da görerekten belki bunları daha verimli hale gelmesi için daha erken değişime gideceğiz.